Tarih üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı. Saatler on dokuz on beşi gösterirken Susurluk'ta seyir halinde olan lüks bir otomobil benzin istasyonundan geçmekte olan bir kamyona arkadan çarpar. Aracın içerisinde bulunan eski Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ, Gonca Us ve Mehmet Özbay hayatını kaybeder. Dönemin Doğru Yol Partisi Şanlıurfa Milletvekili Sedat Bucak ise yaralı kurtulur. Olay başlarda sıradan bir trafik kazası gibi görülür. Fakat kazada hayatını kaybeden Mehmet Özbay'ın gerçek kimliği ortaya çıkınca olay farklı bir boyut kazanır. Peki nedir bu kazanın ardındaki sır perdesi? Kimdir bu Mehmet Özbay? Üzerinde Mehmet Özbay kimliğini taşıyan bu kişi uyuşturucu ve cinayetten hüküm giymiş, doksanda İsviçre'den hapisten kaçmış, Interpol'ün her yerde kırmızı bültenle aradığı Abdullah Çatlı'dan başkası değildir. Ayrıca Abdullah Çatlı, Abdi İpekçi suikasti, Mehmet Ali Ağca'nın Maltepe cezaevinden kaçırılması, on bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz Doçent Doktor Bedrettin Cömert suikasti ve çoğumuzun Bahçeli Evler katliamı olarak bildiği yedi tipli öğrencinin öldürülmesi gibi birçok faili meçhul cinayetin sorumlusu olarak aranmaktaydı. Otomobili kullanan ve kaza anında hayatını kaybeden bir diğer isim Hüseyin Kocadağ da önce meslekten ihraç edilmiş, ardından mahkeme kararıyla geri dönmüş ve dönem dönem bazı organize suç örgütleriyle bağlantıları hakkında çeşitli iddialar ortaya atılmış bir isimdi. Sedat Bucak ise Şanlıurfa Siverek ilçesinde ağırlığı olan Bucak aşiretinin lideri olarak biliniyordu. Bu aşirete bağlı korucular da bin dokuz yüz doksanlı yıllarda P K K ile mücadelede kolluk güçlerinin yanında yer alıyordu. Aracın bagajında da küçük bir cephanelik çıkar. Bu silah ve mermiler İsrail'den alınmış Özel Harekat Daire Başkanlığı envanterine aittir fakat kayıptır. Otomobilin içindeki kişilerin kimliği kazayla birlikte mafya, siyaset, devlet üçgeninde bir dizi ciddi iddianın ve karmaşık ilişki ağının ortaya çıkmasına neden olur. Mehmet Ali Birand'ın söylemiyle bu kaza Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terörle mücadele adına ellerini kirlettiğinin en açık göstergesiydi. Peki kazadan sonra neler yaşandı? Kazadan sonra bazı basın kuruluşları ve gazetecilerin yaptığı araştırmalar bir dizi ciddi iddianın ve karmaşık ilişki ağının ortaya çıkmasına sebep olur. Kamuoyunda oluşan infial neticesinde bu ilişkilerin açığa çıkarılması, devlet içerisinde yasa dışı faaliyette bulunan bir yapının olduğu iddialarının araştırılması ve suçluların cezalandırılması talebiyle sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemi başlatılır.
Bu olaydan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Susurluk Araştırma Komisyonu'nu kurar. Yapılan incelemelerde Mehmet Özbay isimli ve üzerinde Çatlı'nın resmi olan silah taşıma belgesinde Mehmet Ağar'ın imzasının olduğu tespit edilir. Yapılan araştırmaların sonucunda bu karmaşık ve karanlık ilişkilerin merkezine dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar koyulur. Dönemin Başbakanı Tansu Çiller ortaya atılan iddialar hakkında şunları söyler.
Bazı genellemeler devlet mafya ilişkisi, polis mafya ilişkisi şeklinde ortaya çıkmıştır. Bu değerlendirmeleri tümüyle reddediyorum. Devlet mafya ile uğraşır. Devlet mafya ile ilişki içine girmez. Polis mafya ilişkisi denmektedir. Polisle mafya ilişkisini böyle genelleştirmeyi son derece büyük bir haksızlık buluyorum.
Fakat hükümet kamuoyundan gelen baskılara direnemez ve dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar istifa etmek zorunda kalır.
Ee, yani istifa etmesini kendisinden ben istedim. Ancak bu istifa nedeninin bu son gelişmelerle hiçbir ilişkisi yoktur.
İstanbul Devlet ve Güvenlik Mahkemesi Savcılığı Ağar ve Bucak hakkında dokunulmazlıkların kaldırılması istemiyle fezleke hazırlar. Dokunulmazlıkları kaldırılan iki isim hakkında cürüm işlemek için çete kurmak, hakkında yakalama ve tevkif emri bulunan kişileri yetkili mercilere haber vermemek ve görevi kötüye kullanmak suçlamalarıyla iddianame hazırlanır ve dava açılır. Ağar bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne sanık sıfatıyla ifade verir. üç saat süren ifadesinde birçok soruyu devlet sırrı olduğu gerekçesiyle cevaplamaz ve davaya konu olan birçok olayın yaşandığı tarihte bakan olduğu gerekçesiyle ancak Yüce Divan'da yargılanabileceğini savunur. Devlet Güvenlik Mahkemesi takipsizlik kararı verir ancak bu karar Yargıtay tarafından bozulur. Bunun üzerine Devlet Güvenlik Mahkemesi bu kez yargılamanın durdurulmasına karar verir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Soruşturma Komisyonu da Ağar'ın Yüce Divan'a sevkine gerek olmadığına karar verir.
Tırnağından saç bağımıza kadar, her tarafımıza kadar rahatız, huzur içerisindeyiz. Veremeyecek hiçbir hesabımız yoktur. Bu mücadeleler zor mücadelelerdir. Baba yiğitlik ister biraz. Yüreğimiz vardır bu işler için.
Böylece bu aşamada Ağar hakkında Susurluk bağlantılı yargı süreçleri sona ermiş olur. Ta ki iki bin on bir yılına kadar. Bu kez Ankara Özel Yetkili on birinci Ağır Ceza Mahkemesi Ağar'a beş yıl hapis cezası verir. Ağar, Aydın'da bulunan cezaevinde bir yıl dört gün kaldıktan sonra denetimli serbestlikle tahliye edilir. Susurluk kazası sonrasında devletin hazırladığı raporlarda şu bulgulara yer verilir. Devlet içerisinde uzun yıllardır bir çetenin varlığı ve özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda P K K ile mücadele için oluşturulan özel birimlerin zamanla faili meçhul cinayetler, mafya hesaplaşmaları ve uyuşturucu kaçakçılığı gibi bir dizi karmaşık suçlara bulaştığı tespit edilmiştir. Susurluk kazası günümüzde de halen tartışılmakta ve gizemini korumaktadır.